Hepinize merhabalar. Arkadaşlar ben bu motoru satın aldım. Ben ne dediler biliyor musun? Geçici süreliğine satın aldım bugünlüğünde. Bana dedi ki wow dedi. Michael sen bunu aramazsın dedi. Motorun fiyatı 100.000 dolardı. Alamazsın dedi. Ben aldım, şaşırdı. Dedi ki nasıl bir ya? Bir günlüğüne nasıl 100.000 dolar veriyorsun dedi. Ben de veririm kardeşim, sana ne dedim. Yani adam şaşırdı yani arkadaşlar, bayağı bir şaşırdı. Demek ki neymiş? Bana karşı okuyan, ister manevi olsun, ister maddi konum, isterse futbol olsun, basketbol olsun, hiçbir yerde beni ezemezler. Çünkü Michael güçlü olmamıştır, güçlü doğmuştur. Franklin beni çağırdı çünkü futbol oynayacağız onda ve işte orada. Merhaba Franklin. Seni ezmeye geldim.
Ama sen ezileceksin. Buraya seni neden çağırdım biliyor musun?
Nedenmiş o? Ezilmek için mi?
<laughs> Bugün seni ezeceğim. Ve seni neden çağırdım? Çünkü arkadaşlar bildiğiniz üzere Trevor Michael'a elenmişti, yenilmişti pardon.
Bunun için mi? Sen de sen intikam için bana sallayacaksın değil mi?
Yani sayılır aslında bakarsan.
Nasılsın bro? İyi misin?
Ya kanka uğraşıyorum, hiç galibiyet alamıyorum.
Yani alamazsın. Pek eziklere uygun şey değildir ama.
Bak seni döverim ha.
Neyse gel. Bir konuşma yaptık. Abi top niye yaramıyor? Ya bunu mu buldun oğlum ya? Bu top bile değil. Baksana gitmiyor arkadaşlar. Bir dakika onu hemen düzelteyim. Bir dakika. Hazır mısın? Seni ezeceğim.
Hazırım. Çünkü seni ezeceğim.
Göreceğiz bakalım. Bir dakika arkadaşlar, maçta 2 dakika olsun arkadaşlar. 1 2 dakika gibi bir şey olsun. Tam 2 dakika değil mi?
Evet olsun. Bence de 2 dakika olsun.
2 dakika. Evet. Hadi gel o zaman. Gel maçı başladım. Hadi gel. Tüh be. Arkadaşlar bu çekiyor. O olsun arkadaşlar. Bir dakika onu düzelteceğim. Bir saniye. Heh.
Çok iyi. Gel bakayım. Nerede o top? Top nerede? Burada. Gel bakayım. Hop. Hoppa. Aa, çalım atamadım. Çalım atamadım. Hoppa. Nasıl çalım attım? Ay, ay. Hadi bakayım. Gel bakayım. Hoppa. Gel bakayım. Bir dakika, nerede? Top nerede?
Seni top alacağım.
Bir dakika, çalım atayım. Ay, çalım atamadım. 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 Aa, o şut çekiyor arkadaşlar.
O
Gelemezsin işte.
Bir dakika arkadaşlar.
Aa, ay. Yine kapıyor.
Faul yaptın.
Ne faulü be. Neyse, al bakalım faulü ezik. Al da başını çal. Al şu. La topu alsana. Niye almıyor topu? O senin hakkın gibi bir şey ama boş ver. Başla. Başla.
Geliyorum.
Hadi be. O beşik geçelim arkadaşlar.
Hadi koşmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar şut ve gol. 1-0 öndeyim. Hem de beşik atarak gol attım arkadaşlar. Yani öyle bir normal gol değil yani. Bayağı bir güzel bir goldü. Ne dersin? Franklin.
Ya dostum 2 golle biterdi.
2 gol mü? 2 dakika demedik mi?
Dostum o yanlış. 2 dakika değil 2 gol diyecektim ya. Üf. Unuttum ben de hemen.
He, 2 gol değil mi? 3 gol almasın o?
3 gol.
Heh bak. Ya sormasam bilmiyorum. Senin beyinsiz kafan yüzünden olduk böyle. Gel başla, 3 golle biter ama.
Hadi başladım. Ah, olmuyor. Ama faul yaptın.
Nasıl faul be? Yuh. Onu da vermem.
Nasıl faul değil. Sen bana bildiğin şeyime yani.
Hayır evet biraz kızarmış. Gel. Gel o zaman. At bakalım. At. Buradan kullanıyorsun, tamam mı faulünü?
İyi tamam. Yeter ki sen benim faulümü ver. Yoksa ben yani şey yani.
Tabii ki de bana şey yapacaksın. Hop. Öyle.
Ama ittiriyorsun. İttiriyorsun.
Dostum. Hop. Hop. Nasıl çalmadım?
Hayır arkadaşlar, hayır.
Hop. Hop ve gol 2-0. 3'te biterdi. Franklin, ne düşünüyorsun? Benden 6 yemiştin arkadaşlar. Bu benden güçlü olamaz. Ben bunu futbolda bile ezerim. Başlayacağım mı?
Bir dakika seni yerine sokayım. Geç yerine. Ben seni ittireyim. Hadi bak. Oy.
Aldım topu. Ay özür dilerim. Faul var kanka orada.
Ay. Neden böyle bir şey yaptın? Neden?
Kanka özür dilerim. İstemeden oldu. Yani sonuçta bu futbol yani. Hızlı oyun. Olabilir yani. Neyse.
Gel bakalım arkadaşlar. Faulünü vereyim bu arada.
Al bakalım. Bu arada eski anılarımız yani çok yani konuyla pek alakası olmayacaktır ama eski anılarımız geliyor aklımıza.
Yani şey topu koyayım hemen ben. Çünkü orada biterdi arkadaşlar.
Aa, Franklin dur, top seni geçiyor arkadaşlar. Bu top Franklin'e çok geçiyor baksana. Franklin bile tutamıyor yani.
Başlıyorum.
Başla. Hop. Alırım bu topu ve beşikten de geçiririm. Hop. Hadi sana gol. 3-0. Sustun bakalım.
Ne düşünüyorsun Franklin? Ve iyi düşünüyorum. Yani pek bir fikrim yok. İyi oynadın, tebrikler.
Sağ ol sen de. Yalnız iyi koydum ha sana. Sen bensiz hiçbirsin. Tamam mı? Bu topu da al başına çal. Bundan sonra sen bana hiçbir şey yapamazsın. Geçemezsin beni hiçbir oyunda, tamam mı? Bak Trevor var ya, senden bile güzel oynuyor adam. Adam senden bile güzel oynuyor. Ama ona rağmen ben onu yendim ve seni de yendim. İkiniz toplasanız beni geçemezsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Bu çok ezik.
Hadi bakayım.
Ben gideyim. Sen nereye geliyorsun be?
Niye dışarı çıkamaz mıyım?
Çıkamazsın şey. Çıkamazsın işte. Kanka. Yalnız çok eziksin. İğrenç.
Bak çok sinirlendim, seni döverim ha.
Kanka özür dilerim, şaka yaptım. Şaka yaptım ya, bir sakin.
O şaka mı yaptın? Aslında biz kardeşiz.
Kardeşiz değil mi aşkım?
Kardeşiz aynen.
Sevgili miyiz?
Evet sevgiliyiz.
Peki. Sen uzaktan mı adamsın?
Evet ben uzaktan adamım.
Alo yürü git o zaman.
Ne yapıyorsun? Gel bakayım buraya, seni döveceğim.
Ha.
Geliyor, geliyor arkadaşlar. Arkamdan hemen geliyor. Koç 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 koç. Arkadaşlar bu manyak. Bu manyak. Hadi bakayım. Gelme. Gelme.
Seni döveceğim. Seni döveceğim var ya, ben seni manyak gibi döveceğim.
Hoppala. Bir bölümün daha sonu. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.